Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Azimuşşan'da Haşr Suresi dokuzuncu ayeti kerimede şöyle buyurur. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ. O Medine'de, o Mekke'deki Müslümanlar, Mekkeli muhacirler gelmeden önce Medine'de o Medine'yi kendilerine yurt edinmiş olanlar ve iman sahibi olan o Medineli e, Müslümanlar, yani Ensar, yuhibbune men hacere ileyhim. Mekke'den Medine'ye, yani kendi memleketlerine hicret eden o muhacirleri severler. Şimdi Medineli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim bunlara ensar diyor. İşte Mekke'den e, hicret eden, göç eden, vatanını, milletini e, sadece dini yaşamak için, Allah'ın dinini e, hayata hakim kılmak için, KUR'AN ayetlerini, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini ikame etmek için Mekke'de ortam müsait değildi, zulüm vardı, baskı vardı. Onlar da evlerini, bahçelerini, varını, yoğunu bıraktılar, Medine'ye hicret ettiler. E, Medine'ye geldikleri zaman bir şeyleri yoktu. Evleri falan hepsi Mekke'de. Medineli Müslümanlarla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Mekke'den gelen muhacirleri kardeş ilan etti. Bu sefer Medineli Müslümanlar işte iki tane ev varsa birisini o muhacirlere verdi. Tarlasını, bağını, bahçesini, en verimli tarafını al dedi, burayı sen kullan, öbür tarafla ben işlerim diye. Hep böyle ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştılar. Ve Kur'an-ı Azimuşşan özellikle Ensar'ı çok fazla övüyor ve muhacirleri de Allah için hicret ettikleri için övüyor. Şimdi bu okuduğumuz ayeti kerimede Medineli Müslümanlar evlerini paylaştırdıkları, bağını, bahçelerini, bahçelerini, imkanlarını paylaştırdıkları ve onlara yardım ettikleri, yani mallarından, servetlerinden, paralarından verdikleri muhacirlere sadece sevgi besliyorlar. Yani şunu demiyor, ya bunlar nereden geldi, evimizi meşgul etti, işgal ettiler, efendim yok tarlamızın bir parçasını onlara verdik, yok onlara bakacağız, edeceğiz. Hiç böyle bir şey değil. Sadece seviyorlar. İşte Müslümanın ahlakı da budur. Müslümanın inancı da budur. Ee, böyle muhacir durumda olan, mazlum durumda olan, mağdur durumda olan insanlara karşı Müslümanın görevi onlara hem muhabbet beslemek, onların duasını almak ve elinden geldiği kadar da onlara yardım etmek. Nasıl Kur'an-ı Kerim E, muhacirlere yardım edenleri övüyor. Allahu Teala onlara büyük mükafatlar vereceğini e, ve Allah'ın onlardan razı olduğunu nasıl Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor ise, bugün de biz Müslümanlar muhacir durumda olan, mazlum durumda olan, mülteci durumda olan, vatansız olan Müslümanlara da yardım etmek aynı şekilde Allah'ın rızasını kazandırır. Allah'ın muhabbetini kazandırır, meleklerin duasını kazandırır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şefaatini kazandırır.